Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Brookhaven'a gelen güncellemede yeni arabaları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hmm, yeni arabalar üç taneydi sanırım. Yani üç üç tane arkadaşlar bence. Öncelikle arkadaşlar şunu göstereyim. Burada arkadaşlar bir okul otobüsü var. Burada zaten yazıyor. Brookhaven School diye yazıyor. Okul otobüsü diye yazıyor yani arkadaşlar öncelikle. Buradan mesela sürelim. Şöyle. Mesela bu ıı, yeni gelmiş arkadaşlar. Yeni mi gelmiş? Kilidi mi açılmış bilmiyorum ama. Neyse işte arkadaşlar. Ee, ve şimdi başka bir arabaya geçelim arkadaşlar. Diğer arabamız bu olsun. Bu arkadaşlar acaba bir eski zaman tipi bir araba mı? Bilmiyorum ama e, yani böyle bir araba arkadaşlar. Burada mesela şu şekilde bir şeyler var. Bu arabanın üstünde işte bir şeyler falan var arkadaşlar. Bu arabanın e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu araba eski zaman nasıl bir araba olduğunu. Şimdi ben süremiyorum arabayı. Hı. Evet arkadaşlar. Işıkları da açtım. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, bu araba, bu arabada arkadaşlar yani ay, gösterebilsem arabayı. Bu şekilde e, bir arabaydı arkadaşlar. Şimdi ise diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer araba bir a, arabanın üstüne geldi. Arabanın üstüne <laughs> geldi. Evet arkadaşlar, diğer arabada arabada bir dakika arkadaşlar. Bir dakika şu arkadaşlar burada bir e, burada bir şey vardı işte, ona bastım. Taksinin ışığı yandı arkadaşlar. Öyle olabiliyormuş. Yani öyle olabiliyormuş arkadaşlar. Şimdi bu bir işte taksi yani yazıyor zaten arkadaşlar. Taksi, sarı bir taksi yani. Şimdi buna binelim. Bundan mesela arkadaşlar yani bu şekilde mesela bakalım. Mesela elli beş diyelim arkadaşlar. Şimdi Yani bu şekilde arkadaşlar, çok yavaş değil yani. Yani yavaş değil, pek güzel gidiyor yani. Ay, kaza yapacağım. Güzel gidiyor yani arkadaşlar. Ama bu arabada güzel yani. Yani taksi bildiğimiz taksi koymaları iyi olmuş. Yani güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar bununla biraz gezintiye çıkalım arkadaşlar. Aa, ağlıyor. Ağlıyor. Neyse işte arkadaşlar şimdi gezintiye çıkalım bakalım. Mesela bu şekilde işte evler var arkadaşlar. Ama aşağılara gideyim ya ben. Arayan acaba taksi yeri var mıdır arkadaşlar? Bence taksi durağı falan yok. Ama eğer gelirse arkadaşlar güzel olur. Mesela okul otobüsü yapmışlar okul için. Ve ım, bir tane araba yapmışlar işte. O, o araba yapmışlar. Ama taksi durağı falan yoksa arkadaşlar bence yok. İyi olur yani arkadaşlar. Taksi durağı. Arkadaşlar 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 bir şey oldu arkadaşlar. Çarptım. Ah, kaza yaptım. Başım çok ağrıyor. Ah, yardım. Yardım edin. Ah. Sedye getirin. Sedye getirin çabuk çabuk sedye acele. Hastaneye çabuk hastaneye.